Evet sevgili çocuklar, yeni bir derste sizinle yine birlikteyiz. Bugünkü dersimiz matematik. Daha önceden de size belirttiğim gibi çarpma işleminin bu sene işlenen konularını teker teker ele aldım. Bugünkü konumuz çarpma işleminde çarpanların birer arttırılıp azaltılması ve bunun sonuçlara etkisi. Evet, vıcıkla gıcık büyük bir merakla ve hevesle derse başlamamızı bekliyor. Hadi başlayalım. Evet çocuklar, dikkatlice hem dinliyoruz hem izliyoruz. Çarpma işleminde çarpanlardan biri, biliyorsunuz çocuklar, bu bir çarpan, bu bir çarpan, sonuca da çarpım diyoruz zaten. Çarpanlardan biri bir arttırılıp azaltılırsa, bir arttırılıp azaltılırsa sonuç diğer çarpan kadar artar ya da azalır. Evet, burada örneğimizde çarpanlardan ikincisinde bir azalma olmuş. Bunun sonuca etkisi 4'ten 1 çıkarsa 3, 3 tane 3 gördüğünüz gibi 9 eder. Ama sonuca etkisine dikkatlice bakalım. Bu 1 eksiliyor ama sonuçta etki 12'den 9'a yani eksi 3. 3 azalmış, yani diğer çarpan kadar azalır. Diğer çarpan kadar azalır. Evet, gelelim bu konunun detaylarına. Birebir anlatmak istedim. O yüzden lütfen dikkatlice takip edin çocuklar. Bu ne demek? Çarpmada bir arttırma, bir azaltma veya iki arttırma, iki azaltma ne demek? Bunu dikkatlice dinleyin. Çok detaylı açıklamaya çalışacağım çocuklar. Evet, 5 çarpı 2 sorusunda cevabımız biliyorsunuz 10. Evet, peki birinci çarpan bir azaltılırsa ne olur diye sormuş. Şimdi öncelikle biz işlemimizi bir ele alalım bakalım. İşlemimiz bize ne diyor? Evet, özellikle çocuklar bu konuda hangi çarpan işlem görüyorsa, arttırılıp azaltılıyorsa o yönde okuyoruz. Şimdi okuyorum. 5 tane 2. Evet, açılımını yazıyorum. Daha doğrusu okunuşunu yazıyorum. 5 tane 2. Bunu neden okuyoruz? Bakın, harekete dökeceğiz çocuklar. Parmaklarımın her biri 2. 5 tane 2. 2, 2, 2, 2, 2. Gördüğünüz gibi elimde 5 tane 2 var.
2, 4, 6, 8, 10. Cevabımız doğru. Şimdi bize söylediği işlemi yapalım. Hatta isterseniz bunun önce açılımını da yapalım, sonra işleme geçelim. Açılımı yapalım çocuklar. Şunu temizleyeyim siz önce. Evet. Açılımını yapalım. 5 tane 2 ne demekti? 2 artı 2, biliyorsunuz çarpma tekrar eden sayıların toplanması demekti çocuklar. Artı 2 artı 2 artı 2. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 2 eşittir 10 gördüğünüz gibi. Şimdi çarpmada o 5 tane ne demek? Bunu algıladık sanırım. Şimdi işlemimize geçelim. 5 çarpı 2 eşittir 10 işleminde 5'in yani birinci çarpanı eksi 1 değerinde düşürelim. Eksi 1 değerinde düşüreceğiz çocuklar. Yani 1 değerinde düşüreceğiz. Hadi bakalım ne diyorsa onu yapalım. 5'i 1 azalt diyor. Azaltalım. Çok güzel azalttık. Devamını aynen yazıyorum çocuklar. Şimdi okuyalım. Evet. 4 tane 2. 4 tane 2. Hemen açayım. 4 tane 2 ne demek çocuklar? Biraz önce 5 tane 2 idi. Ne dedi? Bir tanesini azalt dedi. Azalttım. 4 tane 2 kaldı. 2, 4, 6, 8. Çok güzel cevabımı da buldum. Yazıyorum. Ama dikkat ederseniz çocuklar, bir parmak çıkardım ama bir parmağın değeri ne? Diğer çarpan kadar. 2. Bir parmağın değeri 2. Diğer çarpan kadar. Tanımımızı hatırlayalım. Artma ve azalma ne kadar oluyordu? Diğer çarpan kadar oluyordu. Evet, açalım. Şimdi 2 artı 2 artı 2 artı 2. Bakın çocuklar, az önce nasıldı? 1, 2, 3, 4, 5 taneydi. Şimdi ise 1, 2, 3, 4 tane. Neden? Çünkü bir taneyi azalt dediler. Ve biz de şuradaki azaltma işlemini uygulayarak cevabın 8 olduğunu bulduk. Evet, sanırım buradaki 1'in anlamının 1 olmadığını, bir tane diğer çarpan demek olduğunu algıladık. Değil mi çocuklar? Evet, geçelim şimdi örneklerimize.
Diyor ki çarpanlardan biri birer azaldığında çarpım diğer çarpan kadar azalır. Çocuklar bu kelime çok önemli. Diğer çarpan kadar azalır. Evet, alıştırmamızın birincisinde bir eksiltme yapılmış. İlginç, 2 eksiltme diğerinde, diğerinde de 3 eksiltme. Demek ki bir eksiltmeyebiliyoruz. Daha fazla da eksiltebiliyoruz. Bu durumda hiç de korkulacak bir şey yok. Bir eksiltmeyi nasıl yapabiliyorsak diğer eksiltmeleri de o kadar kolay yapabiliriz. Evet, 3, 1 eksiltiyoruz, 2. Çarpmanın diğer tarafını aynen yazıyorum. Diğer çarpanı. 2 tane 2 eşittir 4. Çocuklar dikkat ederseniz 3 tane 2 buydu. 2, 2, 2. Birini eksilt dedi. Evet, 3 taneden birini. 3 taneden birini eksilttim. Ne oldu? Gördüğünüz gibi 2 tane 2 kaldı. Parmaklarımın değeri 2 idi. Bir tane eksiltince ortada 2 tane 2 kaldı. Evet, aradaki fark ne kadar? 6'dan çocuklar, 6'dan 2 çıkarsa, 6'dan 2 çıkarsa 2 kalır. Gördüğünüz gibi bu fark ne kadar oldu? Diğer çarpan kadar. Gelelim diğerlerine. Yani birden fazla azaltırsak ne olacak? Evet çocuklar, hangisinden başlıyoruz? İkinci çarpandan. İşlemimiz ikinci çarpan üzerinden gidecek ve öyle okuyacağız. Okuyalım önce. 5 tane 8. Evet çocuklar, parmaklarımın 5'ini açıyorum. Bu sefer parmaklarımın değeri 8 etti. Diğer çarpan çünkü 8. Diğer çarpan olduğu için, 8 olduğu için parmaklarımın değeri 8 oldu. 5 tane 8 görüyorsunuz burada. Peki ne diyor? Bu 5 taneden 2 tanesini çıkar diyor. 5 taneden bakın 2 taneyi çıkarıyorum. 1 taneyi çıkardım, 2 taneyi çıkardım. Ama dikkat edin çocuklar. Benim parmaklarımın değeri 1 değil. Parmaklarımın değeri diğer çarpan kadar. 8. 1 8 çıkardım, ikinci 8'i çıkardım. Evet, ortada ne kaldı? 3 tane 8 kaldı. Evet, işlemi yine yapıyorum. 5'ten 2 çıktı, 3 kaldı. Çarpanın diğer tarafını, pardon çocuklar, çok koyu renk olduğu için ben bunu yine maviyle yapacağım. 5'ten 2 çıkarsa 3 kalır. Ve çarpanın diğer çarpanı ve çarpma işlemimizi aynen yazıyoruz. Onlarda bir değişiklik yapmıyoruz. Sadece 5'te 2 azaltma yaptık. Evet, söyleyin bakalım 3 tane 8 kaç ediyor? 3 tane 8, 8, 16, 24. 24. Evet çocuklar, şimdi bir şu kenarda bir farkı yapalım mı? Evet, şu kenarda bir fark yapalım. 40'tan 24'ü çıkaralım. Bakalım fark ne kadar? 0'dan 4 çıkmaz. Bir onlu kaldık. 10'dan 4 çıktı. 6 kaldı. Burada kaldı 3. 3'ten 2 çıktı. 1 kaldı. 16. Çocuklar, kapattığımız parmakları hatırlayın. Bu 8'di, bu da 8'di. Ne oldu? Bu 2 8, 16 etti. Gördüğünüz gibi orada 2 tane parmak kapatmamız demek, 2 tane 8'i sil demek. 2 tane 8'i eksilt demek. İşte bu burada 2 eksi dediği zaman 2 tane 8'i eksilt diyor aslında. 2 tane 8'i eksilt, 3 tane kalsın diyor. İşte aynen böyle, sanırım çok güzel de anlamış olmalısınız. Evet, bu sefer birinci çarpana işlem uyguluyor. Birinci çarpandan itibaren okuyoruz. 6 tane 4. Evet, bunun anlamı bu. 6 tane 4. Bu sefer parmaklarımın değeri 4 oldu. 6 tane 4'ü görüyorsunuz. Diyor ki 3 tanesini çıkar. 1, 2, 3. 3 taneyi çıkardım çocuklar. Ne oldu? 3 tane kaldı. Evet, çok ilginç. 3 tane kaldı. Hemen yapıyorum. 3 çarpı 4 eşittir. Evet, 3 tane 4, 4, 4, 4, 4, 8, 12. Evet, isterseniz çıkaralım. Farkı da görün çocuklar. 4'ten 2 çıktı, 2 kaldı. 2'den 1 çıktı, 1 kaldı. Şimdi çıkardığımız parmakları hatırlayalım. 3 tane çıkarmıştık. Bu 4'tü, bu da 4'tü, bu da 4'tü. Ne oldu? 4, 8, 12. Doğru mu çocuklar? Eksilmemiz 12 olmuş. Yani diğer çarpan kadar kat olacak. Evet, burada 3 diyorsa 3 tane çarpan demek. 3 tane diğer çarpan demek. Burada 2 tane eksiltmiş, 2 tane diğer çarpandan çıkar demek. Burada bir tane eksilmiş, bir tane diğer çarpandan çıkar demek. Evet, geçelim bir de arttırmaya. Bakalım arttırınca bir şey değişiyor mu? Evet, çarpanlardan biri birer arttığında çarpım diğer çarpan kadar artıyor. Yine aynı bilgi. Çarpım diğer çarpan kadar bu sefer artıyor. Çünkü arttırıyoruz. Bu ne diyor bize? Diğer çarpanı kadar bir artacağım. Diğer çarpan kadar artacağım. Bu ne diyor bize? Diğer çarpandan 2 tane artacağım. Bu ne diyor? Diğer çarpandan 3 tane artacağım. Bu ne diyor? Diğer çarpandan 4 tane artacağım diyor. Bakalım artıyor mu gerçekten? Evet, 3 tane 2.
3 tane 2, bir tanesi eksilirse 2 tane 2 eder. Evet. 3 tane 2, birini kapattık çocuklar. Ne oldu? 2 tane 2 kaldı. 2 tane 2, 4 eder. Evet, devam ediyoruz. 8 tane 2 şeklinde okumuyoruz. Ne demiştik çocuklar? İşlem görenden başlayarak okuyoruz. İşlem görenden başlayarak okuyorum. 2 tane 8. Bu ne? 2 tane 8. Peki ne yap diyor? Ay çocuklar, çok özür dilerim. Burada ben bir yanlış yaptım. Diğerine gitti aklım. Çok özür dilerim. Artı 1 demişti. Ben eksi 1 aldım. Dikkat etmesek hepimiz hata yapabiliriz. Ben de hata yapabiliyorum. Evet, 3'ü 1 arttıracağız. 4 yapacağız çocuklar. 3 taneydi. 4 yaptık. Ama parmakların değerini unutmuyoruz. Bu sefer ikinci çarpan kaç? 2. Parmaklarımın değeri 2 demek bu. Evet, 4 tane 2, 8 eder. Çok affedersiniz çocuklar. Ama yanlış hesap ne demişler? Bağdat'tan dönermiş. Evet, nereden başlıyoruz? Tabii ki ikinci çarpandan. Çünkü işlem gören o. İşlem gören çarpan ne diyor? 2 tane 8 diyor. 2 tane 8. Peki ne yapacağım? 2 tane daha koy diyor. Bu bana ne diyor? Bu bana bir yönerge sunuyor. Hadi diyor 8'i 2 tane arttır. Diğer çarpanı 2 tane arttır. Evet. 2. Bakın. 4 tane 8 etti değil mi çocuklar? 4 tane 8. Evet. 8, 16, 24, 32. Harikasınız. Evet çocuklar, ritmik saymanın çarpmadaki önemini sanırım fark ettiniz tekrar. Evet, bu sefer ne diyor? Dikkat ederseniz çocuklar diyor ki diğer çarpandan 3 tane arttıracaksın. Bunu azaltacaksın, bunu arttıracaksın. Bu çarpanı 3 tane arttırmak demek diğer çarpandan 3 tane daha eklemek demek oluyor. 4'ü 3 eklersek 7 eder. Çarpı 2. Okuyoruz. 4 tane 2 idi çocuklar. 4 tane 2 idi. 3 tane arttır dedi. Evet. Ne oldu? 7 tane 2 oldu. 7 tane 2. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Evet. 3 tane 2 artmış oldu. Dikkat edin çocuklar, bakın. Ah, pardon. 4 taneden sonra 3 tane 2 artmış oldu.
2, 4, 6 tane artmış oldu. 8'in üstüne 6 koyarsak 14 eder. Evet, bu işlemimizde diyor ki 2'yi 4 arttır. Önce ne diyor? O işlem yapacağımız taraftan okuyalım. 2 tane 5. 2 tane 5. 2 tane 5. Çok güzel. 2 tane 5 10. Ne diyor? Şu 2 tane yerine diyor 4 tane daha arttır. 1, 2 arttırdım, 3 arttırdım, 4 arttırdım. Kaç oldu çocuklar? Evet, 6 tane oldu. 6 tane ne? Parmak değerlerim neydi? Diğer çarpan kadardı. 5'ti. Bakın 5, 10, 15, 20, 25, 30. Evet. Diğer çarpanımız 5 eşittir 30. Gördüğünüz gibi. Çocuklar 4 tane arttırmak demek. Bunu 4 tane arttırdığımızda 4 parmak arttırıyoruz. 4 parmak her biri 5 olduğu için 20 artıyor. Onun üstüne 20 koyarsak 30 eder. Umarım çocuklar bu konuyu anladınız. Çok zevkli, çok eğlenceli bir konu. Yönergeleri algıladığımız sürece hiçbir problemi kaçırmayız çocuklar. Evde kalın, sağlıkla kalın. Öpüyorum.